Herkese merhaba. Bu dersimizde Revit'te çizeceğimiz eğitim projesine ilk girişi gerçekleştireceğiz. Şimdi karşımızda Revit Home penceresi açık. Yeni bir proje oluşturacağız. Bunun için sol taraftaki New sekmesine tıklıyorum ve açılan pencereden Default Metric şablonunu seçeceğim. Bir önceki dersimizdeki Revit arayüz tanıtımında Default Metric dosyasını buradaki şablon dosyalarının içine nasıl aktaracağımızı işlemiştik. Sizin de burada Default Metric dosyasını görüyor olmanız lazım. Eğer Default Metric dosyasını görmüyorsanız bir önceki derse kontrol edip oradaki gerekli ayarlamaları yapıp buraya Default Metric dosyasını ekleyebilirsiniz. Veya sağ taraftaki Browse sekmesinden yeni açılan sayfadan istediğiniz şablonu seçebilirsiniz. Ama biz bu dersimizde İngiliz klasöründen Default Metric dosyası üzerinde çalışacağız. İlgili dosyayı seçtikten sonra OK tuşuna basıp projemin açılmasını bekliyorum. Boş proje sayfası açıldı. Öncelikle birim ayarlarını yapacağız. Yukarıdaki Ribbon sekmesinde Manage, yukarıdaki Ribbon panelinden Manage sekmesini buluyorum. Manage sekmesine tıkladığımda sol tarafta Manage sekmesine tıkladığımda proje Units'i açıyorum. Yeni gelen diyalog penceresinde Revit'teki şu an çizeceğimiz dosyayla alakalı birimleri buradan ayarlayabiliriz. Biz projemizi santimetre ölçüsüne göre çizeceğiz. Buradaki uzunluk sekmesine tıkladığımda milimetre olarak seçilmiş. Biz bunu santimetre olarak ayarlıyoruz. OK'ye tıkladığımda santimetre olarak ayarladık. Şimdi biz çizeceğimiz tüm birimleri santimetre olarak çizeceğiz. Fakat buradaki diyalog penceresinde incelemek istiyorum. Buradaki disiplin seçeneğine geldiğimde Common'un seçilmiş olduğunu görüyorum. Common'a tıkladığım zaman farklı disiplinlere ait gerekli birimleri buradan görebilirim. Mesela elektriğe geldiğim zaman elektrik mühendislerinin veya elektrikle alakalı çizim yapacak kişilerin birim ayarlarını buradan görebilirsiniz. Bunu tek tek inceleyebilirsiniz. Başka bir disipline geçelim. Mesela enerjiyle alakalı birim ayarlarını buradan bulabilirsiniz. Veya structural, yani inşaat mühendislerinin daha çok kullanacağı birim ayarlarını buradan inceleyebilirsiniz. Fakat bunların ortak olarak kullanacağı, yani common veya bizim architecture, mimarlık olarak kullanacağımız birimler buradan. Bizim şu an yapacağımız ayar uzunluk ayarını santime, uzunluk ayarını milimetreden santimetreye çevirmek. Pekala, burada gene bizi ilgilendiren başka hangi ayarları görüyoruz? Mesela açı. Açıya gelip tıkladığımızda degree, yani derece olarak veya radyan, radius derecesini seçebilirsiniz. Ayrıca burada unit symbol, yani derecenin yanında sembol işaretinde kullansın mı veya kullanmasın mı bunun ayarını yapabilirsiniz. Bir aşağıya geldiğimizde alan, alanı da metre olarak, square metre kare olarak tercih etmiş. Biz gene metre olarak kullanmaya devam edeceğiz ama siz mesela milimetre kare gibi de yapabilirsiniz. Devam edelim. Burada distance gene uzunluk ölçüsü olarak santimetre otomatik seçili gelmiş. Slope ayarına geldiğimiz zaman da eğim ayarı, bunu degree olarak seçmiş veya siz bunu farklı bir oranda seçebilirsiniz. Mesela percent, yüzde olarak da seçebilirsiniz. Tekrar uzunluk ayarına geldiğimiz zaman santimetrede burada rounding, yani yuvarlama olarak geçiyor.
Buraya gelip tıkladığım zaman virgülden sonra kaç basamağa kadar bize gösterecek bunu görebilirsiniz. Mesela iki virgülden sonra iki ondalık olarak bize bunu ayarlayabilir. Gene unit symbol'e gelip tıkladığım zaman burada da yanında santim işaretini koyabilirsiniz veya istemiyorsanız none tercih edip santim işaretini görmeyebilirsiniz. OK'ye tıklıyorum ve bundan sonra yapacağım çizimleri santim olarak yapacağım. Ayrıca bu projeyi de kaydedelim. Sol tarafta File sekmesi altında Save'e tıklıyorum. Masa üzerine, desktop'ta masa üzerinde Revit eğitim dersi olarak kaydettim. Sağ tarafta Option sekmesine geldiğim zaman da Maximum Backup, yani en fazla kaç tane backup dosyası hazırlayacağını burada bize gösteriyor. yirmi tane otomatik olarak seçilmiş, yirmi tane çok fazla. Ben bunu üç olarak ayarladım ve OK'ye tıklıyorum. Yani üç kere son kaydetmiş olduğum üç tane dosyayı backup dosyası olarak ayarlayacak. Bunu save dediğim zaman masa üzerime dosyayı kaydetti. Daha sonraki dersimizde bu dosya üzerinden devam edip projemizi çizmeye başlayacağız.